Ve Fenerbahçe Gaziantep'i eze eze yenip kafasını kaldırınca ses Galatasaray'dan çıktı. Ezeli rakip Eyüpspor'daki hatalı kararlara bakmadan Fenerbahçe'nin galibiyeti için açıklama yaparken Trio ekibiyle eski hakemler de tartışmalı penaltı pozisyonları hakkındaki kararlarını yayınladı. Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Osayinin penaltı pozisyonu için Trio, kol doğal konumda değil, top çıkmamış, kola temastan emin değiliz. Bu top ele geldiyse penaltı, gelmediyse devam. Biz bazı açılardan ele geliyor, bazı açılardan gelmiyor gibi görüyoruz. Devam kararını destekliyoruz. Fırat Aydınus, kol doğal konumda değil, kola temas var. Top çıkmadıysa penaltı, Çıkmadığından emin değilim. Deniz Ateş Bitnel ise farklı bir açı çıkmaz ve top çıkmamışsa pozisyon penaltı derken Erman Toroğlu ise canlı yayında çıldırdı. Becao'nun çelme attığı gözüken penaltı beklenen pozisyon için orada Becao ne yapıyor onu anlamadım. Orada çelmeyi niye atsın ki? Niye indirsin ki oyuncuyu? Fenerbahçe zaten atağa çıkıyor. Niye düşürsün ki ben onu anlamadım. Buna kim penaltı diyor? Sosyal medyada bir taraf Fenerbahçe, bir taraf Galatasaray. İkisi de aynı halt. Geçin onu. Böyle bir penaltı mı olur? Olacak şey değil. Olur da böyle penaltı olmaz. Oynaşıyorlar. Oyuncu da kendini yere bırakıyor. Biz gelen yabancıyı da bozuyoruz. Bakıyorlar Türkiye'de bu işler böyle. Olacak şey değil. Buna kim penaltı diyor Allah aşkına ya derken Bünyamin Gezer de canlı yayında Osayinin pozisyonunda top saha sınırlarından çıkmadan oyuncunun koluna temas ediyor. Ancak bu çok hafif bir temas. Oyuncu topu atladığı için kolu o pozisyonda ve bu yakın mesafeden gelen beklenmeyen bir top. Oyuncu da kolunu toptan kaçırmaya çalışıyor. Devam kararı doğru. Fenerbahçe'nin 3. golünden önce Mert Müldür topa vurduktan sonra kalkan ayağı mecburen iniyor ve rakiple kaçınılmaz bir temas gerçekleşiyor. Bu pozisyonda faul yok açıklamasını yaptı.